Selam. Bugün Hollanda'da bir tane naneli bir şeker varmış şu şekilde. Ben bunun naneli bir şeker olduğuna inanmadım. Şimdi sizlerle bunu deneyeceğim. Beyaz. Bence bu naneli bir şeker değil. Naneli bir şeker gibi kokuyor ama şimdi deneyeceğim.
Gidelim Stella. Burada Trix'e yakalanmak istemeyiz. Duymuyor musunuz? Sanki burada biri ağlıyor gibi. Galiba ses şuradan geliyor.
Ben inanmamıştım naneli olduğuna ama gerçekten de naneli, bu onaylandı. Görüşürüz.